Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Salatü selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Bizleri yediren, içiren, sayısız nimetler veren Allahu Teala'ya sonsuz şükürler olsun. Ey büyük Allah'ım, sen yönetici, ey sırları gizlileri bilen, sen eksiklerden münezzehsin. Ey bütün keremlerin sahibi olan, ey sırları gizlileri bilen, sen eksiklerden münezzehsin. Ey toprakta ve gökte olanları diriltecek olan, sen eksiklerden münezzehsin. Ey bütün yaratıkların mabudu, seni tenzih ederim. Nimetini dilediğinden alırsın, amellere karşılık verirsin. Şahitlik ederim ki kendinden başka ilah olmayan Allah'sın. Sen benim Rabbim ve her şeyin Rabbisin. Gökleri ve yeri yoktan var eden, gizliliği ve açığı bilen yüce, büyük ulusun. Allah'ım, gazabınla bizi katletme, onunla bizi helak etme. Bunlardan önce bizi afiyet ve selamet içinde bulundur. Allah'ım, bize senin bilginden öğret, katından anlat, keskin yardımcı kılıcını boynumuza as. Allah'ım, bizi sana şükreden, senden korkan, sana itaat eden, sana saygılı olan, sana çok niyaz eden, sana yönelen kullar eyle. Allah'ım, tevbemizi kabul eyle, günahlarımızı üstümüzden yıka, sözlerimizi doğrult, yüreklerimizden kini, katılığı, öfkeyi gider. Allah'ım, ani ölümden, yangından, inkardan, gafletten, mal çokluğundan, meşakkatten, sıkıntıdan, helak edici işlerden sana sığınırız. Allah'ım, bize sana karşı günah işlemeye engel olacak bir Allah korkusu, bizi cennetine götürecek bir ibadet, başımıza gelecek dünya ve ahiret sıkıntılarını hafifleteceğin bir yakın nasip eyle. Bizi insanların hayırlıları olan peygamberlerle beraber haşreyle. Yaşattığın sürece de bizi kulaklarımızla, gözlerimizle, bütün dış ve iç duygularımızla ve gücümüzle faydalandır. Canımızı da iman üzere al. Bize zulmedenden de öcümüzü al. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım eyle. Günahlarımızı bağışla. Bela ve musibetleri üzerimizden kaldır. Hastalarımıza şifa ver. Gönlümüzü nurlandır.
Şu dünyayı amaçlarımızın en büyüğü yapma. Dinimizde ve dünyamızda bize musibet verme. Bizi rızıklandır. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Allah'ım senden gönlümüze hidayet edeceğin, dağılan işleri toparlayacağın, dağınıklık ve bölüşümüzü toplayıp gücümüzü birleştireceğin, hastalarımıza şifa vereceğin, amellerimizi temizleyeceğin, bize rüştümüzü ilham edeceğin bir rahmet istiyoruz. Allah'ım geniş rahmetin yüzü suyu hürmetine senden kulaklarımıza ve önümüze nur vermeni niyaz ediyoruz. Allah'ım ilmimizi, nurumuzu, halimizi arttır. Bize açık ve gizli nimetler ver. Dinimiz hususunda Allah bize yeter. Dünya hususunda da Allah bize yeter. Bize haksızlığa karşı halim ve kadir olan Allah bize yeter. Ölüm anında rahmeti bol olan Allah bize yeter. Mizan hususunda çok lütufkar olan Allah bize yeter. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ederiz. O büyük arşın sahibidir. Allah'ım bugünümüzü salah, ortasını felah, sonunu başarılı kıl. Allah'ım bugünümüzün önünü rahmet, ortasını zahitlik, sonunu hayır ve ikram eyle. Allah'ım zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Allah'ım beni arkamdan gıybet edeceklerle değil, ruhuma Fatiha okuyacaklarla muhatap et. Allah'ım şeytana ve nefsimize kızmakla oyalanmamızı engelle. İyilik yaparak ve dua ederek bu büyük cihadımızda bizi kazançlı çıkar. Ey Allah'ım beni bana nasip etmeyeceğin bir şeyin peşine düşürme. Allah'ım ben elimden geleni yaptım. Elimden gelmeyenler için ellerimi sana açtım. Allah'ım bizleri ilimle zengin kıl, hilimle zinetlendir, takva ile mükerrem kıl. Allah'ım davranışlarımızı inancımızla bütünleştir. Sözümüzü de özümüzle birleştir. İlahi, dil verdin zikrinden ayırma. Gönül verdin fikrinden çevirme. İman verdin daim eyle. İhsan verdin kaim eyle. İbadet ve dualarımızı kabul eyle. Bizleri senin kapından ayırma. Yastığım seccade olsun, uykum namaz kılsın, soluğum zikir çeksin Allah'ım. Ayağımdan başıma, doğduğumdan bu yaşıma bütün günahlarıma tövbe ya Rabbi. Öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azrail'i karşıma güler yüzle çıkar ya Rabbi. Gözümün ışığını, beynimin dimağını, elimin, kolumun, ayaklarımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun. Konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsin elinde bırakma ya Rabbi.
Her nefeste dilimi zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Aileme kötülük yapmak isteyenlere mani ol Allah'ım. Allah'ım günahlarını affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetlerine, zikirlerine ilhak eyle ya Rabbi. Yeni doğmuş sübyan gibi karşına çıkmayı nasip eyle. Bizleri salih kulların arasına katıver. Defterimin kapanmayacağı hayırlar yapmayı nasip et. Naim cennetinin varislerinden eyle. Annemi ve babamı affet. Kabirde yüzümü kara çıkarma ya Rabbi. İçtiğimiz bu dünyada zemzem, öbür dünyada Kevser olsun. Geçtiğimiz bu dünyada doğru yol, öbür dünyada sırat olsun. Aldığımız bu dünyada güzel ahlak örneği, öbür dünyada nurlu berat olsun. Girdiğimiz bu dünyada Mekke, Medine, öbür dünyada Cennetül Ala olsun. Gördüğümüz bu dünyada Beytullah, Ravza-i Mutahhara, Mina, Arafat, Müzdelife, Uhud olsun. Öbür dünyada Cemalullah olsun. Azığımız hem bu dünyada hem öbür dünyada takva, güzel amel, güzel ahlak olsun. Sofralarımız ilim sofrası olsun. Dostlarımız bu dünyada hak dostları, alimler, dervişler, öbür dünyada da peygamberler ordusu olsun inşallah. La ilahe illallah, kalbimizi karartma. La ilahe illallah, rızkımızı daraltma. La ilahe illallah, bizi imansız bırakma. La ilahe illallah, kabirde bizi bunaltma. La ilahe illallah, kendi kapından başka kapı aratma. La ilahe illallah, kendine kul, Habibine ümmet olmaktan bizi bir an bile ayırma. La ilahe illallah, hesapsız sabır ver. La ilahe illallah, azapsız kabir ver bizlere Allah'ım. Amin.